Rusya'nın havacılıkta geleceği var ya, işte o tek bir projeye bağlı olabilir: PD-35. Ama bu öyle basit bir motor hikayesi değil. Bu işin içinde teknolojinin, jeopolitikanın ve evet, bildiğiniz hayatta kalma mücadelesinin olduğu çok kritik bir mesele. Gelin şimdi bu konuya şöyle bir yakından bakalım.
Bu cümle var ya, aslında her şeyi anlatıyor. Tamamen Rus yapımı geniş gövdeli bir uçak hayali kurtarılamaz görünüyordu. Yani bu sözler Rus havacılık endüstrisinin ne kadar büyük, ne kadar derin bir krizle karşı karşıya olduğunu daha ilk andan itibaren yüzümüze çarpıyor.
Ve tam o umutsuzluk anında sahneye PD-35 çıktı. Düşünün, batmakta olan bir gemi için bir can simidi gibi. Bu proje tüm dengeleri alt üst etme potansiyeliyle ortaya atıldı.
Peki durup dururken Rusya neden bu kadar iddialı bir motor projesine girişti? Onları buna iten neydi? İşte bunu anlamak için önce madalyonun diğer yüzüne bakmamız lazım. Yani Rusya'nın nasıl bir anda yere çakılan o büyük hedeflerine.
İşte krizin kalbinde yatan sebep tam olarak bu. 2022'deki yaptırımlarla birlikte Rusya bir anda şalteri indirmiş gibi modern uçak filosunu hayatta tutan o devlere, yani General Electric'e, Rolls-Royce'a, Pratt Whitney'e erişimini tamamen kaybetti. Düşünsenize, bir sabah uyanıyorsunuz ve motor alabileceğiniz kimse yok.
Rakam çok net, 738. 2022'de Rus filosundaki yabancı yapımı uçak sayısı tam olarak buydu. Bu sayı tek başına bile ülkenin hava taşımacılığında ne kadar ama ne kadar dışa bağımlı olduğunun kanıtı aslında.
Ve işin daha da kötüsü, tahminlere göre bu sayı 2030'a geldiğimizde 316'ya kadar düşecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Filo resmen eriyor. Yedek parça yok, bakım yapılamıyor, göz göre göre bir çöküş yaşanıyor. Gerçekten felaket boyutunda bir düşüşten bahsediyoruz.
İşte tam da bu varoluşsal tehdit karşısında Rusya'nın masaya vurduğu yumruk, iddialı ve tamamen yerli çözümü PD-35. Herkesin umut bağladığı, okyanusun ortasında sarıldıkları bir can simidi gibiydi bu proje.
Peki tamam, PD-35 diyoruz da nedir bu tam olarak? Şöyle anlatalım. Bu Rusya'nın kendi ürettiği ilk modern, yüksek itiş gücüne sahip turbofan motor. Yani hani o bildiğimiz büyük yolcu uçaklarını uçuran, havayı içine çekip sıkıştırarak devasa bir güç üreten motorlar var ya, işte onlardan. Rusya için buradaki kilit nokta ise basit. Bu teknolojiye sahip olmak stratejik olarak ben de varım demek.
Şimdi olayın asıl ilginçleştiği yere geliyoruz. Bakın, PD-35 sadece bir tane motor yapalım bitsin projesi değil. Hayır hayır. Bu Rusya'nın gelecekteki bütün bir havacılık ekosisteminin temeli olarak düşünülmüş. Yani bu motor yeni geniş gövdeli yolcu uçaklarını uçuracak. An-124 gibi dev askeri kargo uçaklarına yeniden hayat verecek. Hatta küçültülmüş versiyonlarıyla yepyeni bir motor ailesi doğuracak. Kısacası uzun menzilli havacılığın tamamen iflas etmesinin önündeki tek kalkan bu proje.
Peki şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. İşin en can alıcı noktasına, hayaller ve hayatlar arasındaki o derin mi derin uçuruma.
Bu tablo durumu daha iyi anlatamazdı herhalde. Bakın, sol tarafta hedefler var. GE ve Rolls-Royce'a rakip olacağız diyorlar. 35 tonluk bir itki gücünden bahsediyorlar. En ileri kompozit malzemelerden dem vuruyorlar. Harika. Peki sağ tarafta, yani gerçek hayatta ne var? Proje hala bakalım olacak mı aşamasında, yani teknoloji ispatı. Daha tek bir uçuş testi bile yapılmamış. Sertifikasyon mu, o çok uzak bir hayal gibi duruyor. Ve daha da fenası, projenin daha küçük bir motor uğruna rafa kaldırılabileceği bile konuşuluyor. Yani kağıt üstündeki o parlak resimle sahadaki durum arasında dağlar kadar fark var.
Ve tüm bu teknik gerçeklerin tam ortasına Başkan Putin'in 12 ila 18 ay içinde seri üretime geçeriz gibi oldukça iyimser bir tahminini koyunca, işte o zaman siyasi söylemlerle mühendislik gerçekleri arasındaki makasın ne kadar açık olduğu ortaya çıkıyor.
PD-35'in önündeki duvarlar sadece teknik zorluklardan ibaret değil, hayır. Aynı zamanda devasa bir jeopolitik engel var. Proje zamana ve izolasyona karşı amansız bir yarış veriyor. Ve bu yarış, inanın, her geçen gün daha da zorlaşıyor.
Bakın uzmanlar ne diyor? Bu işin karmaşıklığını roket mühendisliğine benzetiyorlar. Bu benzetme bile tek başına görevin ne kadar devasa, ne kadar anıtsal olduğunu anlatmaya yetiyor. Bu sadece hadi bir motor yapalım demek değil. Bu en ileri teknolojinin sınırlarını kırmak, o duvarı aşmak demek.
Karşılarındaki bu teknoloji duvarını 3 ana başlıkta toplayabiliriz. 1. Malzeme bilimi. Düşünün, 2000 Kelvin gibi akıl almaz sıcaklıklara dayanacak özel alaşımlar, kaplamalar yapmak zorundalar. 2. Kompozit üretimi. O devasa fan kanatçıklarını dışarıdan hiçbir yardım almadan kendi başlarına inanılmaz bir hassasiyetle üretmeleri gerekiyor. Ve 3. Elektronik. Motorun beyni sayılan FEDEX sistemini yaptırımlar yüzünden en kritik parçalara ulaşamazken sıfırdan inşa etmek zorundalar. Her biri tek başına dev birer meydan okuma.
Ve tabii ki zaman, belki de en büyük düşmanları. Şöyle bir düşünelim, PD-35'ten daha basit olan PD-14 motorunun bile kullanılır hale gelmesi 15 seneden fazla sürdü. Çok daha karmaşık olan PD-35'in tam anlamıyla hazır olmasının 2030'ları bulacağı söyleniyor. Ama ortada bir sorun var. Rusya'nın hızla hurdaya dönen filosunun o kadar bekleyecek vakti, öyle bir lüksü yok.
Yalnız kalmanın, bu izolasyonun bir bedeli var, hem de çok ağır. FAA, EASA gibi uluslararası havacılık otoritelerinden sertifika alamazsınız. Bu ne demek? Motorunuzu sadece kendi ülkenize ve birkaç dost ülkeye satabilirsiniz. O kadar. Dünyanın dört bir yanındaki havayollarından geri bildirim alamazsınız, Ar-Ge maliyetlerini bölecek ortak bulamazsınız. Yani koca bir küresel ekosistemden tamamen kopuk bir şekilde tek başınıza modern bir jet motoru geliştirmeye çalışıyorsunuz. Bunun getirdiği dezavantajlar gerçekten çok büyük.
Peki, tüm bunları alt alta koyduğumuzda ortaya nasıl bir resim çıkıyor? PD-35'in geleceği hakkında ne söyleyebiliriz? Gelin şöyle dengeli bir değerlendirme yapalım.
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Artıları ne? Arkasında kaya gibi bir siyasi destek var. Bir de ne üretirse üretsin alacak garantili bir iç pazarı. Bunlar büyük avantajlar. Peki eksileri? Hala aşılamamış teknoloji sorunları, filonun erimesi yüzünden ense kökünde hissedilen o korkunç zaman baskısı ve yaptırımlar yüzünden sıkışıp kaldığı daracık pazar. Bunlar da bir o kadar ciddi problemler.
Ve işte bütün bunlar bizi en kilit noktaya getiriyor. Belki de en önemli çıkarım bu. Bu motorun dünyanın en iyisi, en verimlisi, en sessiz olmasına gerek yok. Hayır, tek bir şeye ihtiyacı var, çalışmasına. Sadece çalışması yeterli. Çünkü Rusya için bugün hangarda duran işte bir motor, yarın kağıt üzerinde duracak mükemmel bir motordan inanın sonsuz kat daha değerli.
Sonuç olarak PD-35 projesi aslında bir motordan çok daha fazlası. İtki gücünden, fan çapından falan bahsetmiyoruz sadece. Bu proje çok daha büyük bir sorunun cevabını arayan dev bir deney aslında. Modern bir havacılık ekosistemi dünyanın geri kalanından tamamen kopuk, tek başına hayatta kalabilir mi? Daha da önemlisi, yenilik yapmaya devam edebilir mi? İşte bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek ama şurası kesin, cevap ne olursa olsun bu sadece bir motorun değil, bütün bir endüstriyel anlayışın geleceğini belirleyecek.